Selamlar. Bugün 30 adet Nescafe ve 2 tane DJI Mini 2 satıldı. Bunları stoktan düşebilir misin peki?
Tabii. Hemen güncelliyorum. Nescafe stoğundan 30 adet düştük. Stoğun şu anki durumu 30 paket azaldı. DJI Mini 2'den de 2 adet satıldı. Yani elde 248 adet kaldı. DJI Mini 2 hala dead stock kategorisinde. Çünkü bu ürünün son 3 ayda pek hareketlenmediğini
Peki ben DJI 2 ürünü için ne yapabilirim? Mesela o dead stock nasıl azaltabilirim depomdan?
DJI Mini 2 için şunu önerebilirim. Yeni pazar yerlerine açılmayı düşünebilirsin. Mesela Latin Amerika'da Brezilya.
Peki hangi pazar yerlerine açılmam en uygun olur? Onları araştırıp bana söyler misin?
Hemen birkaç yeni pazar yeri önerisi vereyim. Brezilya'da Mercado Libre, Hindistan'da Flipkart ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde Noon gibi platformlara girmek DJI Mini 2 için hareket getirebilir. Özellikle bu pazarlarda drone kullanımı yeni yayılıyor ve talep artıyor.
Peki neden?
Böylece elindeki dead stock'u azaltma şansın yüksek. Ayrıca Black Friday veya yılbaşı kampanyaları gibi dönemlerde indirim yapmayı da düşün. Çünkü o dönemlerde teknoloji ürünleri
Peki şöyle, şu an 15 Kasım 2025 tarihindeyiz. Bu tarih için ne yapabiliriz? Mesela hangi ürünlerin temin edip depomuzda daha rahat satabiliriz? Mesela influencer'larda falan şu an son zamanlardaki popüler olanlar hangileri?
Kasım 2025 döneminde özellikle smart home ürünleri ve kablosuz güvenlik kameraları viral durumda. Ayrıca taşınabilir mini projektörler de çok revaçta. Depoya bu tür ürünleri ekleyip stok artırabilirsin. Mesela akıllı ampuller veya kompakt projektörler şu an çok hızlı gidebilir.
Teşekkürler.